Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi işten geldim. Görümcem kameranın karşısında. <laughs> Birlikte fellah köftesi yapacağız. Fellah köftesinden sonra yarın bir kahvaltıya misafirlerimiz var. Kahvaltı hazırlığı yapalım istiyorum. Çünkü ben misafirler gelmeden önce biraz panik yaptığım için önceden ön hazırlık yapıyorum. Şimdi öncesinde bir fellah köfteyle başlayalım. Sonrasında tekrar görüşeceğiz. Tarife bakarak yapacağım. Bir su bardağı ince bulgurumuz var. Şunu öncelikle güzelce ıslatacağız ve kabarmasını sağlayacağız. Şişmesi. Şöyle suyumu koyuyorum. Karıştırıyorum. Önce bunlar çekecek. Çektikten sonra diğer malzemeleri koyacağım. Evet, bunun üzerine örtmemiz gerekiyor ki güzelce şişsin. Sonrasında tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz ince bulgurumuz şişmiş iyicene. Şimdi bunun içerisine irmik koyacağız. Ne kadar? Yarım su bardağı. Ben bunu yarım ölçü yapıyorum bu arada. Çünkü biz 3 kişiyiz. O yüzden fazla yapmaya gerek yok. Kalanı da zaten ben buzluğa atacağım. Şimdi yarım su bardağı irmik. Yine ölçü bardağımı kullanıyorum. Bakayım un bölümünde. Şöyle yarım su bardağı, yani 100 gram irmik kullanacağım. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi içerisine biraz un koymam lazım. 1,5 yemek kaşığı un. Dediğim gibi bu bir yarım ölçü. Ona göre siz daha fazla yapmak istiyorsanız bunun çarpı ikisini yapabilirsiniz. Bir tane yumurta kırıyoruz. Sonrasında bir çay kaşığı tuz. Şimdi normalde hamuruna katmayabiliyorlar salça. Ben bu sefer katacağım. O da bir yemek kaşığı domates salçası. Ve biraz da kimyon kullanacağız. Evet, şimdi bunları güzelce yoğuracağız arkadaşlar. İyice birbirine yapışacak şekilde olacak. İçerisine de yavaş yavaş su koymamız gerekiyor ki bir anda koyarsanız zaten hiçbir şekilde hamur iyicene kıvam almaz. O yüzden yavaş yavaş koyacağız suyu.
Evet arkadaşlar, bakın güzelce yoğurdum. Tam bir su bardağı değil, yarım su bardağı su yetmiş oldu. O yüzden şimdi bunu nasıl anlayacağız? Bakın iyice hamur gibi oldu. Ve bunu yuvarlayıp böyle parmak basabiliyorsunuz. Demek ki fellah köftemiz hazır olmuştur. Şimdi bunları tek tek yuvarlaya yuvarlaya güzel bir tepsiye yerleştirelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi yanına birazcık su alacağım. Tepsime de un serptim ki yapışmasınlar diye. Şimdi bunları güzelce yoğurup parmak basacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kaynamış suyumuza ne yapayım? Fellah köftelerimizi atıyoruz. Sos için 2 tane domates, böyle küçük baş sarımsağım vardı, onları doğrayacağım. Yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık da domates salçası kullanacağım. Şimdi ilk önce domateslerimin kabuklarını soymakla başlıyorum.
Şimdi yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekledim. Üzerine de biraz ısındıktan sonra yarım kaşık domates, yarım kaşık da biber salçası ekleyeceğim. Evet, şu kadar salçamızı ekliyoruz. Şu kadar da domates salçamız. Şimdi salçalı sosumuz gayet de güzel oldu. Şöyle güzelce ne karıştırıyoruz. Bir demet maydanozum vardı. Onları koyuyorum. Bir sarımsak, iki de maydanoz arkadaşlar. Keşke kokusunu size göndersem ya gerçekten. O kadar güzel ki olmuş ki. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yarın kahvaltıya misafirlerim var söylemiştim. Şimdi akşamdan şöyle birkaç hazırlık yapmak istiyorum. En azından peynir tabağımı, reçel tabağımı hazırlamak istiyorum. Bunun için de birlikte olalım istedim. Haydi birlikte başlayalım. Şimdi şu bir tane bambu tabağım var. Buna domates salatalık koymak istiyorum. O yüzden bunu ayıracağım, bu sunumu. Şöyle küçük bir tane sunumluğum var. Şu an karar veremedim ne koysam. Buna kesinlikle peynir tabağımı koyacağım. Şöyle bir tane mermer desenim var. Su lekeleri asla gitmiyor. Burada yine bir tane daha bambu var. Sunum tabağım. Şimdi bakacağız hangisini nasıl kullanalım. Şöyle bir şunu tekrar silmek istiyorum. Evet, şimdi burada tel peyniri kullanacağım. Bu kadar tel peyniri yeterli olacaktır. Şurada benim peynirlerim vardı yine. Şunları kullanacağım. Çubuk peynirlerim. Şöyle bir peynirim vardı. Migros'tan almıştık. Güzel bir peynir. İnek tam yağlı beyaz peynir diye geçiyor. Şimdi bunu kullanacağım.
Şimdi şuraya da birazcık en sevdiğim peynirden koyacağım. İzmir tulum peyniri. Yanına da aç bitir salamdan koyacağım. Yani şu köşe boş kaldı çünkü. Evet arkadaşlar, peynir tabağımız hazır. Çok da güzel gözüküyor bence. Bayıldım ben. Her bir detayıyla gayet güzel oldu. Şimdi bunu kaldıracağım, streçleyip dolaba koyacağım ki yarına güzelce hazır olsun. Şimdi şöyle bir tane sunumluğum vardı. Bu da bana hediye gelmişti bir önceki gibi. Buna da reçellerimi koyacağım. Çilek reçeli almıştık Migros'tan. Hiç daha açmadık. Süt reçeli biliyorsunuz. Bu akmıyordu ama onu bir şekilde çıkartacağız. Evlendiğimden beri gelen ilk kahvaltı misafirliği. Normalde annemler falan geliyordu ama böyle tanımadığım insanların geldiği ilk kahvaltılık. Evet arkadaşlar, gayet güzel çıkarttım. Şimdi biraz karadut pekmezi ekleyelim. Bir de benim kendi yapmış olduğum erik reçeli vardı. Onu yerleştirmek istiyorum. Onu da buraya yerleştireyim. Ya da nereye yapsam? Şuraya mı? Şuraya yapalım. Ay, ben size bir tane tarif göstereceğim. Bir markette yemiştim bir kere. Ballı fındık ezmesi. O kadar lezzetliydi ki bir yerde başka bir yerde bulamadım. Kendim deneyeceğim. Şimdi ikisini yan yana görünce aklıma geldi. Bir tane bir tarafa Nutella koyacağım. Çünkü pankek yapacağım yarın. O videomuzu mutlaka izleyin. Bundan sonra olacaktır. Zaten dolaba koymadığım için çok da güzel bir şekilde akışkan halde oldu. Şimdi bunu da karıştıracağız. Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle bir tane kahvaltılık bölümüm vardı. Bunu çok severim ya. Gerçekten tadı çok güzel. Şimdi bunun içerisine birazcık bal koyacağız.
Bakın şöyle oldu. Şimdi bunu güzelce ne karıştırıyorum. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. Eğer elinizde taneli fındık ezmesi varsa ve bal varsa kesin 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 deneyin. Çok güzelmiş bu ya. Evet. Bu tabağım da hazır. Şimdi ben bu üstündeki tutacağı kaldıracağım. Bunu streçlemem lazım çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi şunlar vardı bende. Biraz önce göstermişim. Buna da zeytinlerimi koyacağım. Şurada bir siyah zeytinim vardı. Ama önce bir soslamak istiyorum. İçerisine zeytinyağı bolca ve limon suyu. Yani normal limon da koyabilirsiniz. Benim elimde limon suyu vardı. Bunu güzelce karıştırıyorum. Diğerinde şöyle siyah zeytinim ve yine soslu yeşil zeytinim vardı. Bakın bu donmuş, gördünüz mü? Bunun böyle gözükmesinin nedeni o. Sadece yeşilleri koyacağım. Diğer küçük zeytinleri koymayacağım. Bu da soslu zeytin. Bu da hazır. Şimdi bunu da streçleyelim. Evet arkadaşlar, burada geçen gün yaptığım kek vardı. Onu dilimleyip yerleştireceğim. Üzerlerine tekrar pudra şekeri gezdirmem lazım. Çünkü sıcağıyla emmiş. Bu yüzden tekrar büyük ihtimalle serpmem lazım. Çikolatalı sos gezdireceğim. Umarım akar. Bence çok güzel oldu. Sizce güzel oldu mu? Ben beğendim. Evet arkadaşlar, tatlı tabağımız da hazır. Şimdilik benden bu kadar. Kahvaltı videomuzu bir sonraki bölümde izleyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeyi unutmayın. Yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler için zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.